Her daim olabilir. İnsanlar şimdiden alış.
Haksız olursa dayanamıyorum işte.
Haksız da olabilir.
Kenarlar ne zaman yapılacak, bozuluyor ya, mal basıyor.
Ne kenarda?
Başkası de.
Oradan başlıyor.
He.
Muhtarım, ben görsel olsun.
He.
Şu tarafa doğru Fırat Başkan'ın adına yapıyor. Meydanı Fırat Başkan'ın adına yapıyor.
He.
Burayı da Fırat Başkan'ın adına yapıyor, bitiyor.
He.
Tamam.
Sağ ol abim. Sana ölünceye kadar dua ederim. Allah senden razı olsun.
Bana det, Fırat Başkan'a det.
Tamam, ona da ederim inşallah.
Kimmiş Fırat Başkan?
Büyükşehir Belediye Başkanı.
Büyükşehir Belediye Başkanı. <laughs> Vallahi ben Maraş'la fazla bir şeyimiz olmadığı için bizim şey bağlantımız şey Andırın.
Hadi bak. Olsun ya. Bizim bizim patronu.
He, sağ ol abim.
Maşallah.
Bir de mısır alacağım.
Mısır alacağım. Mısır nereye koyacağım?
Şu boşluğu boşaltacağım başkanım.
Şuraya mı?
Daha da yememe. İstediği kadar yapıyoruz başkanım. yüz elli kadar çıkıyor. İstersen şuradan girelim, içine girelim. Orada. Orada kuşlar orada kalkar.
İşi gücü bıraktık geldik amca, sen emredin ya.
Ee, sağ olun, şu öteki adamların yolu yarım kaldı.
Hangi adamlar?
Şu tarafta oraya doğramamışsınız sen.
Ha, yanı yüz durmuyor. Bak bakın bana.
Oğlum başkanım ne yapıyor?
Toplam elli yedi mahallemiz var. elli yedi mahallemizde şu ana kadar on bir mahallemizin e, parke çalışmasını bitirdik. E, şu anda da altı ve yedi pardon özür dilerim altı idi. yedi oldu. yedi mahallemizde parke çalışması devam ediyor. Her mahalleye dört bin metrekare parke üretiyoruz. Şu an daha önce bizim parke tesisimiz tek vardiyaymış. Şimdi çift vardiyaya çıkarttık. E, bununla beraber üretimimiz de iki katına çıktı. E, sağ olsun e, devletimiz İşkur'dan da bize eleman gönderdiler. E, yüz dört tane de ekstra bizim elemanımız geldi. Onlarla da biz dört farklı, dört beş farklı ekip kurduk. Onlar da sahada çalışıyorlar. Hem temizlikte hem parkede bize yardımcı oluyorlar. Ee, ve şu an için toplamda e, bir yüz yirmi metrekare falan parke e, dağıttık, e, döşedik ve yüz yirmi metrekare daha parke döşeyeceğiz. Allah izin verirse. Bununla beraber asfalt döşemesi de yapacağız. E, elimizden geldiği kadar vatandaşımızın hizmetinde olmaya çalışıyoruz. Burası e, Akdeniz'in Karadeniz'i gibi. Hem Karadeniz iklimi var, e, hem Karadeniz gibi doğası, hatta Karadeniz'den daha güzel e, ama çok dağlık bir yer. E, yani iki yüz rakımdan başlıyor iki bin rakıma kadar e, Kadirli ile Göksun arası e, tamamen bize ait. Ve e, coğrafyası çok geniş olduğu için biz bazen hizmette e, zorlandığımız zamanlar oluyor. E, birçok doğal afeti yaşadık, depremi yaşadık ama bizi en çok sel vurdu. Ve birçok mahallemiz selden hala e, ulaşımı kapalı olan yerler vardı. Sağ olsun D S İ'miz, ormanımız e, bize her türlü makine, ekipman gönderdi. Büyükşehirimiz ilk dakikadan beri hep buradaydı. E, hatta Kaski'nin makinesini bile buraya gönderdiler. E, biz burada onunla birçok yerin e, ulaşımını açtık ve onlara e, hemen ulaştık. Bir sıkıntı olmadı. Ama yollarımız hala kötü. E, hizmet etmekte bazen zorlanıyoruz. Ama vatandaşımızı kırmıyoruz, üzmüyoruz. Onların her halinde yanlarında oluyoruz. Birazdan e, bir taziye gideceğiz. Düğündeyiz, cenazelerindeyiz, hastalarındayız. Her halinde yanlarındayız. Bugün de Süleyman abinin çiftliğine geldik.
Teşekkür ederim başkanım.
Süleyman abi burada e, memleketimize katma değer üretiyor sağ olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun, Allah razı olsun.
Ama bunda yolu biraz kötü.
E, makine çıkmada zorlanıyor diyor. Tır, tır çıkmada zorlanıyor diyor. O yüzden e, daha pahalı ürün almak zorunda kalıyorum diyor. Buna da destek olacağız. Mecburen yanında olmak zorundayız. Hem üretimicinin, üreticinin yanında olacağız, hem tüketicinin yanında olacağız. Herkesin her an yanında olmak zorundayız. Bu yüzden biz şehrül emin olduk. E, bu yüzden millet bize güvendi. Biz de adaletli şekilde elimize gelen her şeyi fazlasıyla yapmaya çalışacağız.